Bugün sanayiye gidiyoruz. Motora bir plakalık yaptıracağım. Eğer plotter varsa da şöyle güzel bir yazı kestirmeyi düşünüyorum. Güzel bir yazıdan kasıt YouTube şeyimizi yazacağız yani. Servet ŞENGÜN yazacağım. <laughs> Belki şu kaskın şöyle kenarına öyle bir düşüncem var. Bir tane sade olacak şekilde.
Hı? Böyle değişik.
Ben diyorum sadelik.
Sade. Kırmızı rengi sever.
Sanayiye giderken de size şunu anlatmak istiyorum. Araba ehliyetiyle 125cc sürme muhabbeti var. Şimdi bu konuya bir açıklık getirmek istiyorum arkadaşlar. Direkt dümdüz araba ehliyetiniz varsa gidip de direkt 125cc bir motosiklet süremiyorsunuz arkadaşlar. Ehliyet kursuna gidip o kurstan araba ehliyetinize 125cc sürebileceğinize dair bir şey işletiyorsunuz. Onun da bir ismi vardı. Tam hatırlamıyorum ama. Peki ehliyet kursu bunu ne kadara işliyor? İşte orada arkadaşlar zaten bir garip bir mevzu başlıyor. Örnek veriyorum, 10.000 lira fiyat veriyorlar diyelim bunu işletmeye. Bir de bunun üstüne işte sınav parası bilmem ne falan, normal sanki ehliyet alıyormuş gibi her şeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Sadece ödemediğiniz tek bir şey var: harç parası. Yani harç parası da şu an benim hatırladığım kadarıyla 3000 küsürlerdeydi yani. Şimdi eğer yaşınız da 25'ten yüksekse sadece 3000 lira için A ehliyeti alabilecekken işte sadece A1 yani 125cc almış oluyorsunuz. Bana çok mantıksız geliyor. Zaten sınava gireceksem ben, zaten o stresi yaşayacaksam, o parayı vereceksem ne anlamı var benim gidip de araba ehliyetine işte 125cc ekletmemin? Ben en azından böyle düşünüyorum. Ha şu da olabilir. Ben işte sadece scooter sürüyorum, işe gidip geliyorum. İşte motorla da çok bir aram yok. Hani benim için önemli değil. A ehliyeti olmuş, A1 olmuş. Yani çok fark etmiyor diyorsanız işte harç parasını ödememek için böyle bir yol izleyebilirsiniz. Yani yine ehliyetsiz sürmekten çok çok iyidir yani. O da bir ayrı bir konu. Böyle bir kolaylık olması hoş tabii yani 3000 lira bile olsa indirim gibi <laughs> düşünebilirsiniz yani bunu.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ben de direkt A'ya yazıldım. Önce B'yi aldım, sonra A'yı aldım. Hatta zamanında bu işler hani hem adam A'yı veriyordu hem B'yi veriyordu. İkisini bir arada alıveriyordun yani. Çok ucuza. Tabii şimdi eskiden o işler. Kanalıma abone olup bana destek olursanız ayrıca çok sevinirim. Kendinize dikkat edin diyormuş. Görüşmek üzere. <laughs> Ya ben alışkanlık olmuş hep videonun sonunda diyorum ya abone olursanız sevinirim falan filan diye. Neyse, sanayiye de geldik. Antalya'mızın güzide sanayisi. Eski sanayi arkadaşlar. Derdi olmayan girmesin buraya. Motor mu bakıma getirdiniz mesela? Abi 2 saat sıra bekliyorsunuz. Kalabalık bir ortam, sıkışık bir ortam. Ama seviyorum sanayi ya bu. Keşmekeş ortama bayılıyorum yani. Ulan para çekmedik ya. Şuradan şöyle gireyim de ben para çekeyim.
A few moments later.
Bak. Benim kaskı görebiliyorsunuz mu? Şuraya Servet ŞENGÜN yazdırdık. Şekil oldu.
Nasıl?
Yakıştı.
Ha? Yılan değil mi? Aldık.
Bak şuradan daha iyi görürsünüz. Motordaki Instagram yazısı belki sıkıntı olabiliyormuş. Ama böyle çok da apaç bir şey yazmadık ya. Küçük bir şey yazdım. Şöyle 15 santimlik. Altta duruyor hatta, o da gözükmüyor. Motor çapır tarzı olduğu için yani tek yapıştırabileceğimiz yer orasıydı. Bak. Şuraya Instagram yazdık. Tatlı oldu. Şuraya da YouTube yazdık arkadaşlar. YouTube da çok güzel oldu. Plakalık bir tık şöyle garip durdu. Buraya belki bir müsaitlikte bir vida atarım tekrar iki tane daha.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şöyle baktığın zaman mis gibi oldu ya. Belli yani. YouTuber motoru aga, boru mu? <laughs> Bu arada motorun diğer bakımı geliyor galiba ya. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam 2400 gibi falan bir bakım yaptırmıştım motora. 2200 de olabilir. Hiç hatırlamıyorum ya. Bir sormam lazım.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Şu motor rayına oturdu gibi hissediyorum artık. Daha fazla masraf açmayacakmış gibi bir his var içimde. Ama tabii tamamen bir his yani, böyle bir dayanak <laughs> falan yok. Bu arada bu ilk vlog denemem. Eğer böyle daha fazla günlük vlog isterseniz paylaşabilirim. Çünkü zaten bütün gün motorun üstündeyim aslında. Oğlum sıkıştık lan. Şimdi şöyle bir aydınlatma yaşatmak istiyorum size. Biliyorsunuz trafiğimizde bol bol 50cc motorlar var arkadaşlar. Bir avukat abi şey paylaşımında bulunmuş. Biliyorsunuz 50cc'lerde sigorta olmuyor ve kaza yaptığı zaman bütün masrafları cebinden ödüyor haksızsa. Bir de buna ek olarak avukat abimiz şeyi söylemiş. Şimdi örnek veriyorum, şu otobüse çarptınız, bu otobüsün çalışmasına engel oldunuz. Otobüs 5 gün çalışmadıysa otobüsün 5 günlük parasını da ödüyorsunuz arkadaşlar. Veya taksi, yani ben şöyle geçeyim. Geçemedim. Koyayım. Ya abla zaten şey, adam zor gidiyor. Bir de adamı durdurup yolcu olarak binmeye çalışıyoruz. En iyi başlangıç motoru olarak biz her zaman söylüyoruz 50cc yavaş bir motor falan diye ama çünkü ehliyet masrafınız falan da olmuyor. Baktığınız zaman sigorta masrafınız olmuyor. Vergi ödemiyorsunuz, hiçbir şey ödemiyorsunuz yani. Çok mantıklı ama işte böyle bir dezavantajı var. Yani 50cc sürüyorsanız kaza yapma lüksünüz yok arkadaşlar. Yani bugünün konusunun özetine gelecek olursak, şimdi B ehliyetine 125cc motoru ekletmeniz gerekiyor. Ona da para vermeniz gerekiyor. Falan filan bir de uğraşacaksın yani. Daha sonrasında güncellemek istediğin zaman bir ton yine para ödeyeceksin. O yüzden ne yapıyoruz? Ehliyetimizi alıyoruz, motosikletimizi sürüyoruz arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. O gün bir konu belirleyelim. İşte misal ne bileyim ehliyet konusu, işte 50cc motor kaza yapınca ne oluyor? Bu gibi konular belirleyip Bu konular üzerinde yoğunlaşalım mı? İster misiniz? Nasıl ister? Yani böyle bir şey ister misiniz? İzler misiniz? Onu merak ediyorum. Eğer olur derseniz bir iki konu belirleyip böyle arada sırada sizlere paylaşmak isterim. Bu suyun ileride tabii bir tık daha ileride böyle işlek bir yerde değil de böyle aşağıya doğru aktığı şelale gibi aktığı bir yer var. Biz oradan camı açık arabalara su atıyorduk. <laughs> Çocukluk aklı fışkırtıyorduk şöyle şap diye insanları sinirlendiriyorduk. <laughs> Ya gerçi ben değil de benim arkadaşlar biraz daha yapıyordu bunu yani. Abi bir gün hiç unutmuyorum, dayak yiyorduk neredeyse. <laughs> Ya işte çocuksun, ne yapacaksın, insanlara su atıyorsun. Onlar da sinirleniyor işte, ya kovalıyor, bazıları işte umursamıyor. Gülüp geçenler de oluyor falan. Düşünsene yorumlarda bir şey yazıyormuş. Demek çocuğu sensin ha, bizi su atan. <laughs> Bu arada arkadaşlar şöyle bir serzenişte bulunmak istiyorum. Çeşitli markalara mailler attım. Bazılarına test sürüşü taleplerinde bulundum. Hiçbiri geri dönmedi. <laughs> Yani o kadar umursamadılar ki. Çok üzüldüm. Ulan test sürüşüne bari şey yapın ya. Geri dönün yani. Orada hani bir şey yazmadım yani, anladın mı? Test sürüşü istemiş. Ha de ki bana ya işte motorumuz yok, müsait değil falan bir şey söyle yani. Çok bilindik markalar, bilinmeyen markalara da yazdım. Çin mallarında daha yeni piyasaya girmiş. Hani gözüme kestirdiğim diyeyim yani, anladın mı? Ve bu arada bu maillerin hiçbirinde işbirliği maili falan değil. Sadece tek istediğim inceleme için bir tane motor verin ya da test sürüşü motoru verin. Fark etmez. Ben onun videosunu çekeyim geleyim kardeşim. Bu. Sadece tek bir marka geri döndü biliyor musunuz? Onu da söyleyeyim şimdi size. Hero arkadaşlar. Ve Hero bana ne dedi biliyor musunuz? X-Pulse 250 için ben yazmıştım sürüşü için. Beni direkt bir numara aradı. Ben bu talebi yaptıktan böyle 1-2 saat sonra falan dedi ki ya böyle böyle hani test motoru var mı yok mu bilmiyorum. İsterseniz işte bir şeyle iletişime geçin. Oradaki bayiyle iletişime geçin. Biz kendilerine işte haber verdik. Eğer ellerinde bir test motoru varsa o motoru sürebilirsiniz şeklinde bir arama geldi bana. Ama başka hiçbir markadan böyle bir arama gelmedi. Kanalın abonesi düşük olduğu için bizi çok sallamıyorlar. Eniştemi arayın, emniyeti arayın. <laughs>
Ya bana teşkilatın numarasını gönderin bana ya. Eniştemin numarasını gönderin.
Benim abim yok mu? <laughs> Şaka bir yana, bir gün kanalımız büyüyecek. Böyle bu tarz markalarla iletişime geçtiğimizde ben de hatırlatacağım. Diyeceğim ki ben size mail atmıştım. Beni öyle sallamadınız bile diyeceğim. <laughs>
Vay canına! Ne diyor bu?